Bütün halkımızın bayramını kutluyorum. Gerçekten hakikaten bizim istediğimiz gibi bir bayram olmayacak. Ama buna katlanmamız gerekiyor. Bunu da artık konuşarak, telefonla konuşarak, görüntülü konuşarak kutlamamız gerekiyor. Büyüklerimizin ellerinden öyle öpmemiz gerekiyor. Tabii ki ziyaretlerimiz maalesef o da olmayacak. Onun için de çok üzgünüz. Ona da çok dikkat edelim. Şu ana kadar da mükemmel şekilde de bir gidişatımız var. Yalnız şimdi bayramda gitmeyeceğiz. Bir de bir tane bir şey daha var bize tehlikeli. Geçmiş bayramımız mübarek olsun diye ziyarete gidilirse o da kötü. Sakın onu da yapmasınlar. Yani sokağa çıkma yasağından sonra geçmiş bayramı kutlamaya gidelim diye de bir yerlere gitmesinler. Şunu güzel bir şekilde geçirelim. Gerçekten çok iyi bir gidişatımız var. Bunun hepsini de iyi bir şekilde de bitirelim. Ben herkesin bayramını kutluyorum. Mübarek olsun.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. İnşallah hayırlara vesile olur. Allah'a emanet olun.
Tüm İslam aleminin, ülkemizin ve Sivas şehrinin bayramını kutlarım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Sevgiler ve saygılar.
Küçüklerimin ve büyüklerimin bayramını kutluyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Ramazan bayramınız mübarek olsun. İnşallah hep beraber ailenizde, sevdiklerinizle güzel günlerde nice bayramlara.
Herkese merhaba. Öncelikle herkesin bu mübarek Ramazan bayramını kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Herkese iyi bayramlar.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Sevdiklerimizle nice mutlu bayramlara inşallah.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı kutlu olsun. Ramazan bayramı sağlık, huzur ve barışla geçmesi dileğiyle herkese iyi bayramlar.
30 günlük orucumuzu Allah Azze ve Celle kabul eylesin. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Tüm İslam aleminin ve Türkiye'nin bayramını kutluyorum. Nice bayramlar diliyorum.
Tüm İslam aleminin ve ülkemizin bayramını kutluyorum. Herkese iyi bayramlar.
Tüm İslam aleminin ve Türkiye'nin bayramı kutlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun. İyi bayramlar.
Sevdiklerinizle beraber hayırlı bayramlar.
Tüm yürekler sevinçle dolsun, acılar unutulsun, dualarımız kabul olsun, bayramımız mübarek olsun.